Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuz sizlerle birlikte Brookhaven'da nasıl Robux alınır bunu sizlerle birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim ve bildirimleri de aktifleştirmeyi unutmayın. Bu şekilde yüklediğim videolardan haberler olabilirsin. Görmüş olduğunuz bu şekilde güzel, eğlenceli ve yararlı videolar yapıyorum. Siz de bu videoları izleyebilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan hemen videomuza geçeceğim. Ondan önce bir Discord sunucumu gösterip hemen başlıyoruz. Discord'a nasıl katılırsınız onu söyleyeyim. Discord'u şöyle açıyoruz ve buradan sol tarafta bir sunucu ekle yazan kısım var. Buraya geliyorsunuz ve buraya direkt Ege Avcı yazıyorsunuz. Bu şekilde direkt bunu yazıp sunucuya katıl diyorsunuz ve direkt katılabiliyorsunuz. Bedava Robux çekilişlerimiz de oluyor işte. Robux falan dağıtıyoruz, sesli etkinlik yapıyoruz, eğlence falan. Siz de Discord'a gelebilirsiniz. Evet, şöyle Roblox'u açalım. İlk olarak arkadaşlar ben yan hesabımdan deneyeceğim. Bir sıkıntı falan olmasın diye. Eğer ki arkadaşlar Robux kazanma taktiği çalışıyorsa kendi hesabımızdan deneriz. İlk olarak yan hesaptan deneyelim. Şimdi brookhaven rp Free Robux yazıyorum ben şu şekilde. Ve oyunlar kısmına giriyoruz. Brookhaven şu anda 500.000 oynanıyormuş. Bayağı oynanıyor. Şimdi buradan ne yapacağız? Bedava Robux Brookhaven'ın oynayacağız. Şimdi 69 oynanan var. 1 oynanan var. Bir de bakalım başka hangi versiyonları var. Free Admin var. Su altı falan. Şimdi şuradan hemen bir bedava Robux verine girelim değil mi arkadaşlar? Şurada 69 oynanıyor şu anda. Bakayım en iyisi bu mu? Evet. Şimdi hemen buradan girelim. Şöyle hemen giriyorum arkadaşlar. Ben play'e basıyorum. Bakalım bedava Robux alabilecek miyiz? Burada bedava Robux alabileceğimiz söyleniyor. Şöyle hemen oyunumuz açılsın. Bu arada size like atmayı unutmayın. Like atarsanız bu tür videonun devamı gelecek. Brookhaven yazıp yanına bir de Adopt Me yazmış arkadaşlar. Bu ne ya? Hem Brookhaven yazmış bir de yanına parantez içinde Adopt Me yazmış. Kardeşim sen bize dalga mı geçiyorsun? Aha girdik oyuna. Aha. Allah Allah. Neyimiz şimdi herhalde parkuru bitirince bedava Robux'umuz olacak. Canon Pass. Direkt sona mı fırlatıyor abi? Sona fırlatmak için ne kadar? 149 Robux verirsek direkt bizi sona fırlatıyor ve sondan Robux mu kazanacağız? Abi burada Huggy Wuggy var. <laughs> Bu ne lan böyle? Lan ne yapıyorsunuz lan siz burada? Aa buraya giremiyor muyuz? Bakayım buraya girebiliyor muyuz? Among Us olacağım arkadaşlar. Among Us olacağım. Şimdi parkuru bitirirsek eğer bedava Robux bizim olacakmış. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Bu camların ikisi de kırıl. Aa biri kırılıyor, tamam. O zaman şimdi teker teker yapacağız. Bu arkadaş parkuru biliyor galiba. Buradan direkt yürüyor. Yandan yürüsem ne olur arkadaşlar? Aha arkadaşlar, Allah düştük. Tam bug'ını buldum derken düştük. Şöyle gidiyoruz şuradan. Ve öndekileri takip edeceğiz. Hop oradan buraya gidiyoruz. Tamam. Yürü bacım, yürür müsün bacım? Hadi bacım hadi. Ya yürüsene kardeşim ya. Yürüsene bir ya. Aa orası değilmiş. Tamam buraya gidiyoruz. Hop ama ikisinden de geçiyor arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz söyleyeyim. Şu ortaya at. Allah düştük. Şimdi şuradan dümdüz devam ediyoruz. Şu Bakonier'i izleyelim arkadaşlar. Bu adam biliyor galiba. Aha gidiyor lan baya. Aa buraya geldik. Buradan buraya. Lan Aa, yine düştük. Aa, kardeşim göster, reklam göster bana ya. Şimdi buraya gidiyoruz. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Hop, tamam, buraya gidiyoruz. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar bunlarla beraber ilerleyeceğiz. Bu arkadaşlar önden gitsin. Düşsünler, ben de arkadan gideyim arkadaşlar. Robux kazanayım değil mi? Hadi yürür müsünüz? Aha, yürü aslan parçası be. Önden önden gidiyor aslan parçası. Yürü bakalım. Şimdi sağ mı sol mu arkadaşlar? Sağ mı sol mu? Hop, solmuş arkadaşlar. Soldan devam. Arkadaşlar başaracağız arkadaşlar. Başaracağız. Başaracağız arkadaşlar bunu. Hadi yürü bakalım arkadaşlar. Oo, bir tane daha sol. Bence bu sağ. Bence bu sağdadır. Bence bu sağda. Atlıyoruz. Allah, gittik arkadaşlar ya. Bayağı <laughs> ilerlemiştik, düştük. Tekrar yaparız. Sıkıntı yok. Tekrar yaparız. Buradan düzmüş. Bu çapraz bence. Bu çapraz. Bence bu çapraz. Bakalım deneyelim. Bence çapraz. Lan bak ya, bak. Bak ne diyorum. Ne diyorum arkadaşlar. Hop, tıkır tıkır ilerliyoruz. Bence bu düz değil. Düz değilmiş. Buradan buraya hop ya, yine düştüm. Şimdi Robux verip gideceğim sonra bak. Yeter artık. Yeter artık, Robux verip gideceğim sonra. Her yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş. Hop, buraya gidiyoruz. Bakın bana hile açtıracaklar ya. Bana hile açtıracaklar. Dümdüz buradan. Tamam, yine burası düz. Yürüyün lan. Hadi lan yürüyün lan. Hadi. Hadi. Aha burası tamam. Bayağı var yol. Oha. Oha arkadaşlar. Bayağı bir yolumuz var. Burası. Hop. Hadi yürü bakalım. Hadi yürü bakalım. Yürü bakalım. Hadi hadi yürü yürü. Atla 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 atla. Hadi hadi önden atla hadi. Hadi yürü. Yürü. Hadi. Hadi yürü. Atla bakayım. Hadi. Ben gitmem. Ben gitmem. Önce sen atlayacağım. Ben gitmem. Ben buraya kadar gelmişim. Gider miyim? Gitmem. Senin gitmen lazım. Şimdi bunları anlamanın bir yolu var mı acaba? Aha gitti. <laughs> Aha burası arkadaşlar. Şimdi şu adam Mete 1 2 8 9 P9. Sen nereden geldin bakalım? Yazıyor mu arkadaşlar? Kimse şeyde de yazmıyor ki. Şimdi şuraya direkt atlayabilir miyim? Buradan oraya atlayabilir miyim? Buradan oraya atlayabilir miyim arkadaşlar? Bence atlarım. Ama bayağı risk almış olur. Şöyle en ucuna yaklaşalım. Abi çok zor ya. Oradan buraya atlaması çok zor. Click here to reveal the correct glass. Aha. Ne demek lan bu? Bir dakika. Şimdi şu kız önden giderse sıkıntı çıkmayacak. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Bence ben arkadaşlar o PT karameli sepeti. Bence sağdaki kırılmayacak. Tüh, soldakiymiş. O zaman buradan direkt buraya atlayabiliriz. Mete yürüsene Mete. Mete yürüsene Mete yürüsene Mete. Ne bekliyorsun Mete burada? Daha çok yolumuz var asker. Asker daha çok yolumuz var. Bak daha Robux alacağız asker. Daha Robux alacağız ya. Reach the end for rivers. Sona ulaşırsak ödülü alıyormuşuz. Bakalım ne zaman ulaşabileceğiz. Bakalım şimdi arkadaşlar, burası mı orası mı? Şimdi arkadaşlar biraz bize yetiştiler. O yüzden bu cama atlıyorum ben. Sonra burası tıkır tıkır yapalım arkadaşlar. Şu arkadaşlar yardım etti bize. Şimdi arkadaşlar buraya gel. Abi 10 kere <laughs> arkadaşlar dedim ya.
Şimdi buradayız. Önümüzde yolun yarısı kadar yer kaldı. İlerlememiz gerekiyor ama buradan kimse atlamadığı sürece ilerleyemeyeceğiz. Yarısında bile değil. Aha, aha hile geldi lan. Aha hile geldi lan.
Hile, hile, kesin hile.
Oradan geçmiyorum. Tamam tamam, hile bize yardım ediyor. Arkadaşlar hile bize yardım ediyor. Aa hile bize yardım ediyor. Eyvallah be. Burasıymış, tamam burası. Hadi bakalım. Aha burası arkadaşlar, atlayalım. <laughs> Oo burası tamam. Bakalım neresi? Aa burası değilmiş. Arkadaşlar hile sayesinde bedava Robux kazanabilecek miyiz bakalım. Burası hadi. Oo tamam burası, tamam tamam, sakin. İlerliyoruz. Neresiymiş göstersin bize. O, tamam tamam, buraya atlıyoruz. Arkadaşlar bayağı ilerledik. Bayağı hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bakar mısın? Az kalsın. Burada kalacaktık ama hile sayesinde ilerliyoruz. Bu cammış. Tamam buraya da atlayalım. O camın içinden geçiliyor. Şuraya atlayacağız. Arkadaşlar çekilin bakayım. Çekilin bakayım. Şuraya atlayayım ben. Çekilin mi? Hop atladım. Bakın yolun yarısındayız. Yolun yarısındayız. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bu cammış. <laughs> Abi çok iyi anlatıyor ama. Hop. Bu cam mı? Tamam. Aha, aha bu cam. Hop. O bu cam mı? Evet yine bu cam arkadaşlar. Çok az kaldı. Yolun yarısındayız. Hop. Bakalım bu mu? Hop yine bunu da devam ediyoruz. Arkadaşlar hepsini arka arkaya koymuşlar. Hiçbiri kırılmıyor galiba değil mi? Evet hepsini arka arkaya koymuşlar. Ha yine bu. Hadi be. Hadi arkadaşlar bitiriyoruz. Hadi <laughs> arkadaşlar bitiriyoruz. Hop buna da zıplayalım. Ha aha sonunda düştü. Bir tane gitti arkadaşlar. Aşağı düştü mü ölüyor. Bakalım hile bir daha gelip bize yardım edecek bakalım. Hile geliyor. Aha aha geldi bile. Ha bu. Tamam. Bunda hayır hayır olamaz. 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 Arkadaşlar düştüğüm yere tekrar geldim. Hile yine bize yardım ediyor. 4 kişi bu şekilde bitirmeye gidiyoruz. Bayağı az kaldı. Bayağı az kaldı. Aha bize yardım ediyor. Bu şekilde bedava Robux'umuzu almayı deneyeceğiz. Burası. Burası mı? Aha burası arkadaşlar. İlerleyelim. Burası değil. Doğru yer burası. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bu arada bu tür videonun devamı için size like atıp abone olmayı unutmayın. Siz ne kadar çok like atarsanız ben de bu tür videonun devamını yapacağım. Burası değilmiş. Şuraya atlıyoruz. Bayağı az kaldı arkadaşlar. Bir de bir Squid Game parkurunu koymuş. Camlı parkurunu koymuş. Bakalım Robux'umuzu alabilecek miyiz? Buradan sonra hep çapraz galiba sanırsam değil mi? Evet hep çapraz galiba. Bence burası. Ha orasıymış. <laughs> Ne desem yanlış çıkıyor arkadaşlar ya. Oluyor mu hep böyle? Olmuyor. Hiç olmuyor. Düz atlıyoruz. Bence buradan bakın 2 blok düz. 2 blok düz sonra çapraz. Değilmiş. <laughs> O kadar iyi bir tahmin yeteneği var ki hiçbiri tutmuyor. Bakalım buradan nereye? Hop buradan çapraza. Buradan düşmek istemiyorum arkadaşlar. Buradan düşmek istemiyorum. Çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Lan iki tane niye atladın? Bakalım. Hop bu cam. Hop çapraz. Arkadaşlar hile olmasa bu arada yapamayacağız biliyor musunuz? Yani bu hile olmasa, bu kadın olmasa yapamayacağız. Vallahi vallahi eyvallah ya. Vallahi eyvallah. Hop buraya. Hadi bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Şu cama. Bundan sonra sakin olmamız gerekiyor. Çünkü düşersek bir daha başlamaz. Bakın başlangıç bile gözükmüyor. O kadar uzakta. 3 kişi kaldık. Bakoneir düştü. 3 kişi kaldık. Bakoneir gitti.
Çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar son 3 cam kaldı. Son 3 camı da geçersek başaracağız. Aha. Arkadaşlar bu hacker kendi reklamını yapıyor. Baksanıza arkadaşlar, hacker kendi reklamını yapıyor. Son cam. Son cam ve geçtik arkadaşlar ve finish. Lan ne oluyor? Nereye atıyor bizi? Lan Poppy Playtime Rainbow Friends ne arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar bitirdik parkuru ama bizi farklı bir yere attı. Arkadaşlar parkuru bitirdik ama lan imlecim dondu arkadaşlar, kıpırdatamıyorum. Lan hayır, almak istemiyorum arkadaşlar. İmlecim dondu arkadaşlar, kıpırdatamıyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar imlecim dondu, kıpırdatamıyorum. Heh tamam. Tamam. Bu ne lan? Lan kapasana birader, Poppy Playtime oynamak istemiyorum. Arkadaşlar oha, burada da parkur var. Arkadaşlar burada da parkur ama galiba yalan arkadaşlar bunlar. Yalan. Büyük ihtimalle yalan arkadaşlar. Bedava Robux'umuzu da alamadık. Bizi de böyle farklı bir oyun attı. Poppy Playtime diye bir oyun attı. Arkadaşlar biz dolandırıldık. Şöyle oyundan çıkalım ya. Kapatalım oyunumuzu. Çıkalım arkadaşlar oyundan. Arkadaşlar vallahi Robux'umuzu da alamadık. Robux'u da alamadık. Elimize patladı. O kadar oyunu da oynadık. Bakalım böyle oyun kaç oynanıyor ya. Allah oyun elimizde patladı. Robux'u da alamadık. <laughs> Bu şekilde garip şeyler oldu. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte bedava Robux veren Brookhaven oyununu denedik ama Robux'umuzu alamadık. Maalesef ki alamadık. Bence eğlendik. O kadar da kötü değildim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şekilde eğlenceli videolar için de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Asla kendinizi üzmeyin ve mutlu olun. Hoşçakalın ve bay bay.